Ver.
Niyazi.
Yok yok.
Sen yine yerine geç.
Ver bakayım bir kamerayı. Şu ünlede bir bakalım arkadaşlar.
Evet, kısalım mı abi?
Yani ledin varsa kısıyorsun. Maksimumda başlıyorsun zaten.
Hazır.
Hayır.
Evet. Oradaki
Bir adımla geleceğiz.
Süleyman sen yerine geç ya.
Beş.
Ben burada.
Dört.
Orada beni de alır abi.
İsmail. Şey, ben bir Arda'yı görebilir miyim acaba, mümkün mü?
Göremezsin. Sorgulanıp ifadesi alınmadan olmaz. Pardon, bir daha alacağım.
İki.
Arkamda çocuk iş yapıyor gibi oluyor.
Bir.
Ya canım çok şey görüyoruz.
İki, bir, kayıtta.
Kayıtta.
İsmail. Ben bir Arda'yı görebilir miyim?
Göremezsin. Sorgulanıp ifadesi alınmadan olmaz.
Ya iki dakika göreceğim ya, hayat hayat meselesi.
Efsun, bu işin sonunda sen de teyzen de tutuklanabilirsiniz. Yıllarca içeride kalabilirsiniz. Sen hala neyin peşindesin ya?
İki dakika dedim sana. Ayrıca Arda benim kocam.
Kocan ha? Kocan öyle mi? Tamam, git gör kocanı. Niyazi, hanımefendiye yardımcı olun. Gitsin kocasını görsün. Hadi git gör kocanı. Hadi.
Bunlar ne?
Şuradan başlayacağız. Güzel olmuş buraya kadar. On numara gelmiş. Evet. Şurasını da kestik zaten. Çalışmış. Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Bu da güzel. Bunun girişi çünkü çok stüdyo böyle güzel.
Tersten gelecekler de gelmedi.
Sadece şuraya bir trafik olsaymış güzel olurmuş. Durdukları yere isterseniz e, tekli alacağız da şuraya bakacağım sadece.
Birer tekli yapalım.
Buraya da bir tek istiyor zaten. Şurası çok boş kalıyor, yalan oluyor.
Evet.
Ah be.
Ayrı- Ayrılışlarından alalım bir tane.
Yok, bunu kullanmam zaten. Ne abi? Güzel yani.
Sorun.
Ayrılışlarından alalım bir tane.
Hayır, niye trafikçi mi istedin? Hı? Trafikçi mi istedin?
Evet.
Şuraya birilerini mi sokacağım?
Evet.
Tamam, o odaya sokalım, odadan çıkaralım.